Arkadaşlar fuarı gezmeye devam ediyoruz. Başında da daha önceki videolarda da izleyeceğiniz diğer videolarda da söyleyeceğim. Türkiye minibüs ve otobüs üretiminin adeta üssü olmuş durumda. Neler üretiliyor hepsini gördük. Şu an yine bir Bursalı üreticinin yanındayız. İsmi, markası şu an Avrupa'da kendinden önde gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Ürettiği araçlar Sprinter ve Atego MAN şasisi üzerine veya diğer markaların üzerine butik olarak çalışıyorlar. Erduman Karoser'deyiz. Araçların en çok ilgi çekeni bizim Mini Travego dediğimiz Tourer. Evet, sizi dinliyoruz.
Erduman Otomotiv olarak kısaca kendimizden bahsedelim. Nereden nereye geldiğimizi bir arkadaşlara bir anlatalım.
Evet.
Erduman Otomotiv 2003 yılında 5 kardeşin birleşmesiyle kurulmuş olan bir şirket Erduman Otomotiv. İlk 2-3 yıl iç piyasaya çalıştık. Daha sonrasında Almanya ve Avrupa'nın diğer ülkelerinin katılımıyla uluslararası bir boyutta üretim yapmaya başladık.
Şu an Orta Doğu'da araçlarınız var bildiğim kadarıyla.
Orta Doğu'da birçok bölgeye araç yapıyoruz.
İngiltere var.
İngiltere var, Rusya kısmı bölgelerinde, yine Amerika'ya ihracatlarımız var bu araçlarla ilgili.
Türkiye Cumhuriyetleri var anladığım kadarıyla.
Tabii, aynen.
Onlar biraz daha VIP tarzı herhalde. Sprinter tarzı özel,
Orta Doğu ilk başlarda VIP tarzı üretimimiz devam ediyordu. Son aşamalarda artık Sprinter tarzı ve otobüs tarzı araçlara talepleri var şu anda. Yoğun bir çalışmamız da var o bölgelere. İşte şöyle kısaca bir tekrar başa dönmek gerekirse ilk başlarda Sprinter üzerine devam ederken şu son 3-4 yıldır kamyon şasisi üzerine otobüs yapmaya başladık. Bu otobüslerin hepsi onaylı, Mercedes onaylı araçlar, lisanslı araçlarımız Avrupa standartlarına göre üretilmiş araçlarımız.
lisanslı, önden motorlu otobüsler.
Önden motor, evet.
Nasıl talep var mı Avrupa'da?
Çok ciddi bir açık var bu tarz araçlara.
Yani 9 ile 10 metre otobüs arası şeyinde sınıf arasında bir şey var.
Kesinlikle öyle.
Çünkü Sprinter yetmiyor artık veya o tür araçlar yetmiyor.
Kesinlikle öyle. Alternatifi olan araçların motor ve marka değerleri Avrupa bölgesinde düşük olduğundan dolayı Mercedes üzerine yapılmış araçların tercihi çok daha yoğun.
Hı.
Çok daha fazla bir şekilde var.
Şu an İngiltere pazarında çok aracınız var satılan.
Var kesin. İngiltere, İrlanda o bölgelerde çok yoğun araçlar var.
Anladım.
Şu an yıllık kaç adet satıyorsunuz? Mesela mini Travego diyelim, küçük Travego, Tourer.
Bütün araçları değerlendirirsek aşağı yukarı 350'ye yakın araç satıyoruz.
Bu 9 metre 10 metre sınıfında
Bu tip araçlarımızda da 70-80 arasında bir üretimimiz var ama artarak devam ediyor. Her yıl üzerine katarak devam ediyor.
parçalar tamamen yerli değil mi? Şimdi bu aracı mesela ürettiniz.
Kesin. Hı hı.
Sipariş üzerine ürettiniz özel olarak.
Hı hı. Aynen öyle.
Arkadaşlar araçta önden motor olduğu için bir ilave bagaj kapağı, ayak kapağı var.
Aynen öyle. Basamak kullanıyoruz burada.
Basamak var.
Aha.
1, 2, 3, 4. basamakta aracın içerisindesiniz.
Aynen. İsterseniz içeri girelim.
Gelin beraber izleyelim. Evet. Bu araçlar
35 kişilik araç.
35. Bunda tuvalet, mutfak,
Şu araçta yok fakat bunlar seçenekler arasında kullanabiliyoruz.
butik olarak yapıyorsunuz. Sonuçta butik üreticisiniz.
Yapıyoruz, evet. Kesinlikle yapılıyor, evet.
Malzemeler tamamen Türkiye'de.
%100 yerli.
%100 yerli.
Koltuklarımız, türbünlerimiz ve kullanılan diğer plastik aksamlar, halı olsun.
Havadanlıklar, evet.
Bütün hepsi Türk üreticilerden, özellikle Bursa üreticilerinden tedariği yapılıyor.
Evet. Koltuklar güzel. Tasarım güzel. Buzdolabı da koymuşsunuz ayrıca arabaya.
Hı. Tabi buzdolabı da var. O da yine Türk imalatı. Türkiye'de, Bursa'da bir firmamızın yapmış olduğu buzdolabı.
Evet. Engelli kapısı ayrıca soldan sağdan koyabiliyorsunuz bunlara.
Kesinlikle öyle. Sıkıntı yok orada. Şu anda talep edilen bu. Burada sorun yok.
İki ekran var araçta.
Hı hı, aynen.
Önde otomatik olarak. Mercedes'in OM 936 motorunu kullanıyorsunuz herhalde genelde.
Evet. Evet. Atego şasisi üzerinde. Atego.
Atego şasi.
Hı.
Şasiyi genelde kendiniz mi ithal ediyorsunuz yoksa nasıl oluyor? O süreç nasıl işliyor?
Kendimiz de ithal edebiliyoruz. Müşterilerimiz tarafından da alınıp bize gönderiliyor.
Atego şasisi.
Aynen öyle.
Çünkü bunu ancak o şase taşıyabilir bu aracı.
Kesinlikle öyle. Ha. Hı hı. Tabii her Atego şasisinin üzerine yapılmıyor bunlar. Belli bir standartta olması gerekiyor. Teknik olarak.
İlave dingilli olarak yapabiliyor musunuz? Öyle de bir projeniz var mı?
Şu anda yok. Bu talep üzerine olacak bir şey.
Talep.
Ha, talep üzerine olabilecek bir şey. Fakat tabii uzun, ne kadar uzun olursa bu araç albenisini o kadar kaybeder. Çünkü bunun uzun olarak 12 metre, 11 metre olarak alternatifleri var. Ama şu tarz bir aracın alternatifi yok şu anda Türkiye'de ve dünyada.
Evet.
Alternatifi ürünleri biliyoruz zaten. İsim söyleme gerek yok ki bu bölgede tercih edilmiyor. İşte komple Mercedes'in olması, kamyon şasesinin şase numarasının değiştirilip otobüs numarası olarak değiştirilmesi ve bunun Mercedes onay vermesi, Mercedes'in bütün servislerinde otobüs olarak görülüp, tabii bu büyük bir avantaj.
Ha. Yani sadece lisans ve onay vermesi, hadi sen bu otobüsü üret, benim lisansım var. Bir marka güvencesi dışında bir de satış sonrası hizmetin güvencesi var.
Kesinlikle öyle. Aynen Mercedes'e gittiği zaman bu araç Mercedes garantisinde otobüs olarak görünüyor.
Otobüs olarak gözüküyor. Şase hizmeti satışı yapıyor size.
Kesinlikle öyle.
Ama motor bakım tüm anlı...
İşte bütün avantajı buradan geliyor. Çok ciddi bir avantaj çünkü.
Şase numarasını girdiği zaman otobüs, atıyorum bir parça lazım motorda.
Aynen öyle. Normal şartlarda yapanlar var bu tarz aracı. Fakat kesinlikle Mercedes'in garantisinin dışında Bir
Siz marka garantisindeki hem kendi garantiniz hem de partner marka garantisi. Evet.
Mercedes ablemi var.
Evet.
Mercedes ablemi olmayan olup da belgesi olmayanlar da Mercedes amblemlerini söktürüyorlar.
Doğru.
Şu an belki görürsünüz. Hatta bagaj, şu kısım bagaj.
Ha, biraz motor şeyden dolayı girintili çıkıntılı. Evet. Normal. Ama burası oldukça geniş. Ya bu arabada yatak yeri nerede diye sormayın. Burada da yatabilirsiniz arkadaşlar. 2+1. Oldukça da geniş bir yatak. Bu da herhalde Iveco.
Bu Iveco. Bu da Iveco şase üzerine yapılıyor. Gayet fazlasıyla talep gören bir araç bu şekilde.
Yurt dışında.
29-30 kişiliğe kadar çıkıyor.
Sizin Turas diye bir aracınız daha var. Mercedes
Turas bizim Avrupa'daki bir firmamızın kendi ismi, partnerimiz.
partneriniz.
Bizim araçlarımız kendisi.
Bu VIP mi?
Bunlar yine 19 kişilik yolcu taşıma araçları.
VIP araç taşımacılığı yapan.
VIP tasarımı var bunun üzerinde ama VIP yolcu.
Ha, özel müşteri taşıyanlar veya şeyler, protokol araçlar.
Aynen.
Otobüsten farksız. Dizaynı mizaynı. Ha, bu araba, bu araçların zaten kilometresi belli, her şeyi belli.
Evet, şöyle bir gezdirin. Çok farklı, çok emek olan bir araç.
Tamamen el işçiliği.
İçerisinde kesinlikle öyle. Aynen.
Şu malzemeler. Yani şey olmamış. Malzemeyi buraya koyup da üzerine şey yapıştırılmamış.
Alcantara.
Evet, Alcantara belli.
Yine ahşap kapı, orijinal ahşap kaplama.
İnsanlar genelde muşamba kaplıyor. Bu tür işlerde daha çok para kazanılıyor biliyorsunuz. Bu tür şeyler de var.
Avrupa'da bu tarz şeyleri satamazsınız. Türkiye'de satamazsınız.
Evet.
Yani daha çok böyle uzak olsun, ülkelerde falan alabiliyorsunuz ama Avrupa'da
Her koltukta USB çıkışları var arkadaşlar. Girişleri var arkadaşlar. Şey yok herhalde. Priz koymadan herhalde. Priz var mı?
priz yok. Prize gerek yok.
Prize gerek yok. Evet.
Ekstra talep olduğu zaman 24 220 koyabiliyoruz yani.
Şöyle söyleyeyim. Bu araçla o aracın fiyatına kadar şu anda ortalama. Bu el işçiliği tabii ki bir emeğin karşılığı var. Ortalama fiyatınız
Ben Avrupa'daki satış fiyatlarını söyleyeyim. Şu araba aşağı yukarı 105 bin euro.
105 bin.
Avrupa'daki satış fiyatı.
Tourer yani küçük Travego
Bunlar da 165 bin euro civarında satışı var.
165 bin.
Hı hı.
Ama sizi tebrik ediyorum. Niye dersiniz? Bütün Bursalılar fuara damgasını vurmuş durumda şu an.